Akbabaların başları kel, kursakları büyüktür. Yürümeye ve leşleri tutup kaldırmaya uyum sağlamış olan ayakları, iri ama güçsüz, tırnakları ise yassıdır. Gagaları yani mıdıkları genellikle eti ve deriyi koparabilecek kadar güçlü ve kalındır. Görme duyusu bütün türlerde, duyma duyusu ise hindi akbabasında gelişmiştir. Tek eşli bir üreme özelliği gösterirler. Asya'daki özellikle de Hindistan ve Nepal'deki akbaba nüfusu son yıllarda hızlı bir yok oluşa sürüklenmiş, bu durumun bazı ekolojik sonuçları olmuştur. Bu durumun veteriner hekimlikte kullanılan diklofenak isimli ilaçla bağlantılı olabileceğini bazı araştırmalar ortaya koymuştur. Hindistan hükümeti de bu durumu değerlendirerek ilacın veteriner hekimliğinde kullanımını yasaklamıştır. Nepal'de hükümet bazı önlemler alarak kalan akbaba nüfusunun kendini yenilemesi yönünde adımlar atmıştır. Çoğunun besin seçme alışkanlığı olmadığından genellikle leş, çöp ve arada sırada canlı hayvan gibi ne bulurlarsa yerler. Yalnızca bazı türleri kaplumbağa, kuzu gibi savunmasız hayvanlara saldırır. Akbabalar uzun ve geniş kanatları üstünde zarif bir biçimde dönerek saatlerce havada kalabilirler. İçlerinden biri ölü ya da can çekişen bir hayvan bulduğunda öbürleri de kilometrelerce uzaktan uçarak gelir. Leylek Ciconia ciconia, leylekgiller Ciconiidae familyasından büyük ve uzun bacaklı bir kuş türü. Siyah kanat uçuş tüylerinin dışında tamamen beyazdır. Mıdığı ve bacakları erişkinlerde kırmızı, yavrularda ise siyahtır. Büyük bir kuş olup yüz yüz on beş santimetre uzunluğunda, iki üç ila dört buçuk kilogram ağırlığındadır. Kanat açıklığı ise yüz elli beş ila iki yüz on beş santimetredir. Cüssesi biraz farklı olan iki alt türü ise Avrupa'da, kuzeyde Finlandiya'ya kadar, Kuzeybatı Afrika'da ve Güneybatı Asya'da, doğuda Kazakistan'ın güneyine kadar bulunur. Leylekler uzun mesafelere göç ederler. Çoklukla tropikal Sahra altı Afrika'dan Güney Afrika'nın güneyine ve hatta Hindistan alt kıtasının güneyine kadar olan bölgede kışı geçirirler. Avrupa'dan Afrika'ya göç ederken Akdeniz üzerinden değil, doğuda Levant üzerinden, batıda da Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçerler.
Bunun nedeni uçmak için gereksinim duydukları hava termallerinden deniz üzerinde oluşmamasıdır. Yerde yürürken durmadan yavaşça hareket ederler. Leylekgiller ailesinin diğer üyeleri gibi boynu tamamen gerilmiş biçimde uçarlar. Etçil olan leylek, böcekler, balık, amfibiler, sürüngenler, küçük memeliler ve küçük kuşlar gibi çok geniş bir yelpazede beslenir. Besinlerinin çoğunu yerden, kısa bitki örtüsü içinden ve sığ sulardan toplarlar. Ancak yaşam boyunca sürecek bir çift bağı kurmazlar. Hem erkeği hem de dişisi çubuklardan oluşan ve birkaç yıl kullanılabilen büyük bir yuva yapar. Dişi leylek her yıl bir kereliğine olmak üzere dört yumurta yumurtlar ve yavrular otuz üç otuz dört gün sonra aynı anda olmamak üzere yumurtadan çıkar. Çifti oluşturan kuşların ikisi de kuluçkaya yatar ve birlikte yavruları beslerler. Yavrular yumurtadan çıktıktan elli sekiz altmış dört gün sonra yuvadan ayrılır, yedi ila yirmi gün daha ebeveynler tarafından beslenir. Leylek Dünya ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği tarafından asgari endişe altındaki türler arasında sınıflandırılmıştır. Orta Çağ boyunca ormanların azalması leyleklerin yararına olmuştur. Ancak tarım pratiklerinin değişmesi ve sanayileşme on dokuzuncu yüzyılda ve yirminci yüzyılın başlarında Avrupa'nın bazı bölgelerinde popülasyonların azalmasına, hatta yok olmasına neden olmuştur. Avrupa çapındaki koruma programlarının sonucunda leyleklerin tekrar Hollanda, Belçika, İsviçre ve İsveç'te üremeleri sağlanmıştır. Doğal düşmanlarının sayısı azdır ancak çeşitli parazitler taşıyabilirler. Dikkat çekici bir tür olan leylek, tarih boyunca bulunduğu bölgelerde çeşitli söylencelere konu olmuştur. Bunların bilineni bebeklerin leylekler tarafından getirildiği söylencesidir. Dikkat çekici bir tür olan leylek, tarih boyunca bulunduğu bölgelerde çeşitli söylencelere konu olmuştur. Bunların en bilineni bebeklerin leylekler tarafından getirildiği söylencesidir. Görüldüğü gibi, ama duyduğunuz gibi leyleklerin akbabalarla bir ortak yönü yok. Biri leşçi, biri avcı. Birinin ağırlığı neredeyse diğerinin iki katı. Ama birinin ağız ya da mıdık dediğimiz kısmı sivri, diğerininki ise çengel biçiminde ve ağız olarak da çok güçlü. Ancak leylekler hiçbir biçimde leş yiyen hayvanlar değiller. Sevgili seyircilerim, hepinize çalışmamı gördüğünüz için teşekkür ediyorum. Eğer ki çalışmamı beğenirseniz, yorum yaparsanız ve abone olursanız size saygım sonsuz olacaktır. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.